Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bir yazmaya sahibim. Markası Cenk marka arkadaşlar. Benimyazma.com sitesinden gelen yazmalardan bir tanesi. Bunun kenarına çok güzel sıralı bir oya yapacağız. Hem de oldukça basit ve güzel bir model yapacağız. Benimyazmam.com sitesine girerek güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Alışverişinizde sepetinizi onaylatırken oradaki kupon kodu yerine büyük harflerle ve birleşik bir şekilde Oya ve Dantel Dünyası yazarak sepetinize %5'lik bir indirim uygulatabilirsiniz arkadaşlar. Video açıklama kısmına linkini bırakacağım. Şimdi yazmanın içinde şöyle bir sarım var. Bunu kullanacağım. Buradaki pembem, bunu kullanacağım. Biraz daha koyu olan rengimde bunu kullanacağım. Bir de yazmanın ana rengi mavi ile arkadaşlar. Şöyle küçük bir tığlama alanı yaptım ben. Mavi ile yapacağız. Gerçekten çok güzel bir model. Haydi bismillah deyip başlayalım. İp numaralarıma başlıyorum. Mavi rengim Altın Başak 131. Pembe rengim Leylak markası 688. Maalesef bunun yok. Bu da Leylak markası sarı olan 4010, yani 4010 numara. 22 numara tığım var. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Aşamaları oldukça biraz fazla gibi gözükse de model güzel ve kolay ilerleyen bir model olacak. Şöyle küçük bir alanı tığladım ben. İpimi tığıma sabitledim. Başına bir kez aldım. İlk tığ battımdan girdim. 2, 2 çıktım. Araya bir adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yanındaki tığ battıya girdim. 2, 2 aldım. Şimdi buraya bir pimpirim yapacağım. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Bu ara noktadan girdim ve kapadım. Modeli bu sefer sizinle birlikte çıkartacağım için resimden bakıyorum ben de şu an. Model çıkarması yapmadım. Şimdi başına bir kez alıyorum. Araya bir adet zincir çektim. Başına bir kez aldım. Yanındaki tığ battıya girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 adet zincir çekip bu ara noktadan girdim, kapadım. Araya bir adet zincir, başına bir kez aldım. Yandaki tığ battı içerisine girip 2, 2 adet çektim. 1, 2, 3, 4 adet zincir. Bu ara noktadan girdim ve kapadım. İlk sıramızı hep bu şekilde. Bir adet zincir çektim araya, başına bir kez alıp yanındaki tığ battı içerisine girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 adet zincir. Ara noktadan girdim, kapadım. İlk sıramızı yazmanın dört kenarı boyunca bu işlemi yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 4 kenar boyunca yapacağımız işlem ilk aşamada budur. Şimdi dediğim gibi modeli çıkarmadım. Buradan ben resime bakarak devam ediyorum. Yine ipimi tığıma sabitledim. Şöyle başlıyorum. Buradaki ilk pimpiriğin içinden sabitledim. 1, 2, 3, 4 adet zincir çektim. Devamındaki pimpirikte kapattım. Benim elim biraz sıkı, onun için 5 çekeceğim. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Devamındakini de kapattım. Şu şekilde üzerine 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir. Devamındakine kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir. Devamındakine kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane yuvamız oluştu bakın üzerine. 1, 2, 3, 4. Şimdi ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet zincir çekiyorum. Bir pimpirik bırakıp buna kapatıyorum. Arada bir adet pimpirik bırakıyorum şu şekilde. Dediğim gibi elim sıkı, 8 de olabilir burası. 8 çektim. Bir pimpirik bıraktım, ikinciye kapattım. Yine 5 adet zincir. Yandaki pimpiriye kapatıyorum. Bu birinci yuvam. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir. Yandaki pimpirik tepesine kapattım. İkinci yuvam. 5 adet zincir. Yandaki pimpirik tepesine kapattım. Üçüncü yuvam. 5 adet zincir. Yandaki pimpirik tepesine kapattım. Dördüncü yuvam. Bakın şöyle 4 tane yuva yaptık. Yine 8 adet zincir. Sizler bu zincir sayılarını eliniz genişse biraz eksiltebilirsiniz. Bir tane pimpirik bırakıp ikinciye kapatıyorum. 8 adet zincirimi. Yine 4 tane yuva yapacağız. 3, 4, 5 zincir. Yandakine kapattım birinci. 5 adet zincir yandakine kapattım. 5 adet zincir yandakine kapattım. 5 adet zincir yandakine kapattım. Yani yine bu aradaki yaptığımız pimpirikten sonra 4 tane yuvamız oldu bakın. 1, 2, 3, 4. Yine 8 adet zincir.
Arada bir pimpirim bıraktım. İkinciye kapatıyorum. Yine 5 adet zincir. Yandaki pimpirime kapatıyorum. Yine 4 tane yuva yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yandakini de kapattım. 2 oldu. 5 adet zincir yandakini de kapattım. 3 oldu. 5 adet zincir yandakini de kapattım. 4 oldu. Bakın. Şu aradan sonra 1, 2, 3, 4. Yine 8 adet zincir. Bu sıramızda bu şekilde gidiyor. Bir tane bırakıyorum. İkinciye kapatıyorum. 4 tane pimpirim üzerine yine burada yuva yapacağım. Sonrasında bir tane pimpirim bırakıp 8 adet zincir yapacağım arkadaşlar. Bu sıramızda bu şekilde devam edecek. Bu sıramızda yaptığımız işlem budur arkadaşlar. Şimdi yine ipimi kırdım ben. Sizler döne döne yapacağınız için kırmanıza gerek olmayacak arkadaşlar. Şimdi bakın burada 1, 2, 3, 4'lü yuva var ya. Buradan ilk yuvadan ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekip devamındakinde kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çektim. Devamındakinde kapattım. 5 adet zincir çekip devamındakinde kapattım. O 4 adet yuvam şimdi oldu 3 yuva. Şimdi bakın burası 8 adet zincirli nokta. Buraya şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 adet zincir çektim. Bakın buradaki ilk yuvamda kapattım. 12 adet zincirimi. 13 de çekebiliriz. Birazcık böyle geniş olacak burası. 13. Bakın buradaki ilk yuvaya kapattım. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir devamındaki yuvada kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir devamındaki yuvada kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir devamındaki yuvada kapattım. Yine bu 8 adet zincirlinin üstü. Şimdi yine buraya 13 adet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Buradaki ilk yuvama giriyorum ve kapatıyorum bu şekilde. Şimdi 5 zincir çekiyorum. Devamındaki yuvada kapatıyorum. 5 zincir devamındaki yuvada.
5 adet zincir devamındaki yuvada yine bu 8 adet zincirli noktaya geldim. 13 tane zincir çekiyorum. 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Bakın buradaki ilk yuvama giriyorum. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Devamındakini de kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Devamındakini de kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Devamındakini de kapattım. Şimdi yine bu 8 adet zincirli noktaya geldik bakın. Yine buraya da 13 adet zincir çekip bu karşıya geçiyorum hemen buraya. 13 adet zincir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 ve 13. Hemen buradaki ilk yuvaya girdim, kapattım. Bu ikinci sıramızda hep bu şekilde devam edip gidecek arkadaşlar. Üçüncü sırada tekrardan görüşelim. Şimdi arkadaşlar bakın üçüncü sıradayız. Buradan ipimi sabitledim. 5 adet zincir çektim. Devamındaki yuvaya kapattım. 5 adet zincir çektim. Devamındaki yuvaya kapattım bu şekilde. Şimdi buranın üzeri 13 zincirde 15 adet zincir çekiyorum. 12, 13, 14, 15. Buradaki ilk yuva içerisine girip sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Devamındaki yuvamda kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Devamındaki yuvamda kapatıyorum. Şimdi yine burası geldi. 15 adet zincir. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bakın buraya geçtim, kapattım. 5 adet zincir çektim. Devamındakini de kapattım. 5 adet zincir çektim. Devamındakini de kapattım. Şimdi yine 15 adet zincir.
15 adet zincirimi bu noktada kapattım. Bakın şurası şöyle olacak arkadaşlar. Bu sıramızda bu şekilde devam edip gidecek. Şuradaki o zincir sayıları 15. Bu yaptığımız sırada bakın iki tane yuva kalıyor bu dağ gibi olan kısımda da. Şimdi bu maviyle yapacağımız son sıra arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan ipimi sabitliyorum. Yine dediğim gibi sizler döne döne yapacağınız için. Şimdi burada 3 adet zincir çektim. Son sıramda buradaki yandaki yuvada kapattım. Biraz toparlamak istiyorum burayı. 15 adet zincirdi bu noktamız. Şimdi bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bir bakalım arkadaşlar. 18 nasıl olacak? Sanırım yeterli. 20 yapalım bir de. Çünkü ben de resime bakarak yapıyorum şu an. 20 pardon. 19, 20. Bakın buraya girdim. Kapattım. Evet, 20 olsun. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın son yuvama girdim, kapattım. Şu tepe noktası burası. Şimdi yine 20 adet zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bakın bunu da hemen burada kapatıyorum. 1, 2, 3 adet zincir çektim. Devamındaki yuvada kapattım. Bakın. Şurası 4, 3, 2, 1 diye eksiltmiş olduk böylelikle sıra tekrarı yaparak arkadaşlar. Şimdi yine 20 adet zincir. 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20. Hemen buradaki tepenin ilk yuvasına girdim, kapadım. Bu son tepenin son yuvasına 3 adet zincir çekip son yuvaya kapatıyorum. İnşallah oradan rahat gözüküyordur. Şimdi yine 20 adet zincir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hemen buraya girdim, kapadım. Bakın şu şekilde olacak arası. 3 adet zincir.
Yanındaki yuvasını da kapattım. Buraya 20 adet zincir, buraya 3 adet zincirle yuva yapıyorum. 20, 3 adet zincirle yuva. Bu son sıramızda bu şekilde devam edip gidecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o son sıramızda yaptıktan sonra bu 20 zincir çekerek bakın son bir yuvamız kalana kadar bu dağ kısımlarında yaptıktan sonra bu dağ kısımlarının üzerine fıstık yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Modelimizin tamamlanmış hali böyle. Fıstıkları nasıl yaptık hemen onu da göstereyim. Bu dağ kısımlarının üzerine yaptık arkadaşlar fıstıkları. İpimi tığıma sabitledim. Bakın buradaki son yuvamız kalmıştı. Bakın bu eksiltme olan alanda. Buraya girdim. İpimi sabitledim. 11 adet zincir çekiyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi zincire batmayacağım. Parmağımın üzerine sadece rahat toparlayabilmek için koyuyorum. İlk ilmeğimi hafif uzattım. Bakın zincirin altından girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çekip şöyle sıkıladım, uzattım. 1. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. Sıkıladım, uzattım. 2. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. Sıkıladım, uzattım. 3. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. Uzattım. 4. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. Hafif sıkıladım, uzattım. 5. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. Şöyle sıkıla uzat. 6. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. Hafif sıkıla uzat. 7. İpin ucunu alalım. Dibinde zincir çekip hafif sıkılayıp uzatalım. 8. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. Hafif uzat. 9. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. Şöyle hafif sıkıla uzat. 10. 11. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. Hafif uzat. 12. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. Hafif uzat. Elinle tut. 13. 14. Altından gir. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. Hafif uzat. 15, 14, 15 ve 16. 16 adet ilmek topladım bu şekilde tığıma. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimin üzerinde. Bakın aynı noktaya, bu tepe noktasına buraya giriyorum. İpin ucunu alıyorum. Bakın şuraya tepe noktasına girdim. Aynı girdiğim yere ipin ucunu aldım. Bu iki ilmeğimi bu şekilde kapattım. Ama sıkılamadan önce şöyle bir fıstığımı elimle şekillendiriyorum arkadaşlar. Şöyle düzgün değilse şöyle elimle biraz yuvarlıyorum ve sonrasında sıkılıyorum. Evet. Şimdi sıkıladım. 1, 2 adet zincir çekip ipimi kestim. Gördüğünüz gibi.
Buraya da yazmanızın içinde bulunan farklı bir renkle, buraya da farklı bir renkle bu şekilde devam edip gidebilirsiniz. Oyamız bu şekildeydi. İnşallah anlatabildim. Sıralı bir oyaydı arkadaşlar. Ütülenince daha güzel olacağına eminim. Hepinize teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.